Kadın çocuk demeden Müslümanları katleden, eşi görülmemiş bir vahşete imza atan Siyonist İsrail, savaş uçakları ve füzelerle Gazze kent merkezinde sivilleri ve evleri göz kırpmadan vuruyor. Bölgeye havadan, denizden ve karadan abluka uygulanırken İsrail ordusu Gazze'nin güneyindeki Han Yunus sakinlerine kenti boşaltmaları için baskı yapıyor. Yanlarına alabildikleri eşyalarıyla evlerini terk eden Filistinliler ise güvenli bölgelere göç ediyor. Saldırılarda ölen Filistinlilerin sayısı yirmi sekiz bini geçti. Enkaz altındaysa binlerce ölü olduğu bildirilirken Han Yunus kentinde İsrail güçlerinin kuşatma altında tuttuğu Nasır Hastanesi yerleşkesinde cenazeler toplu mezara defnedilmek zorunda kaldı. Kentteki hastaneler ve çevresi devam eden İsrail bombardımanı nedeniyle yerlerinden edilen çok sayıda Filistinlinin sığınağı haline geldi ama halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları da bombaların hedefi oldu. İsrail'in insansız hava araçlarıyla düzenlediği saldırılarda zarar gören hastanede yakıt sıkıntısı nedeniyle jeneratörler de devre dışı kaldı. Öte yandan Gazze şeridinin çeşitli bölgelerinden yüz binlerce insanın sığındığı güneydeki Refah kentinde ciddi gıda krizi yaşanıyor. Açlıklarını gidermek için hayvan yemlerinden buğday ayıklayan çocuklar soğuk havaya katlanarak saatlerce aşevlerinden gelen yemeği almak için ayakta bekliyor. Çoğu kez elinde boş yemek kabıyla dönmek zorunda kalan onca Filistinli aylardır yaşam savaşı veriyor. Bu durumdan yeni doğum yapmış kadınlar ve bebekler de etkileniyor. Savaş başladığında hamile olan Gazze'li anne Verda Ahmet Matar, saldırılar sırasında bebeğini dünyaya getirmek zorunda kalan binlerce anneden biri. Gazze'li anne acıktığı için ağlayan bebeğinin karnını bez parçasına sardığı hurma ezmesini emzirerek doyurmaya çalıştı. Öte yandan İsrail güçleri Gazze kentinin bazı bölgelerinden çekildi. Haftalarca devam eden İsrail bombardımanı kentin mahallelerini moloz ve kül yığınına çevirdi. İsrail ordusunun çekilmesiyle Gazze kentinin Al-Rimal bölgesinde yıkım gün yüzüne çıktı.